Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz tavada hiç fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz çok lezzetli tavada çörek hazırlayacağız. Öncelikle bir adet yumurtayı karıştırma kabına kırdım. Üzerine bir su bardağı süt ekledim. üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırıyorum. bir su bardağı un, yarım paket kabartma tozu. Güzelce karıştıralım. yüz gram kadar beyaz peynir, şöyle yüz gram kadar da kaşar peyniri ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Hangi tavayı kullanacaksak onu güzelce yağladım. Daha sonra hamuru tavaya döktüm. Üzerini düzeltiyorum. Ocağın orta gözüne aldım ve en kısık ateşte pişirmeye başladım. Aradan yirmi dakika geçti. Parmağımla kontrol ettim. Pişmemiş. Tekrar kapağını kapattım. Pişirmeye devam ettim. beş dakika kadar daha. Daha sonra parmağımla dokunduğumda elime yapışmadığı için artık diğer yüzünü çevirebilirim. Bir tabağı yağladım. Üzerine kapattım. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Tekrar tavayı yağlıyorum. Diğer yüzü de güzel kızarsın diye. Her tarafını güzelce yağladım.
Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte diğer yüzünü de beş dakika kadar kontrollü bir şekilde kısık ateşte pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış. Çayınız demlenmeden hazırlayabileceğiniz çok kolay, çok lezzetli bir tarif oldu. İlk sıcaklığının çıkmasını beklemenizi öneririm. Dilimlemeden önce ben hemen dilimleyeceğim. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi içi hamur değil, gayet güzel, harika bir şekilde pişmiş. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.